Previously on Life is Strange.
Evet arkadaşlar, Life is Strange.
You don't know who the fuck I am or who you're messing around with.
Konuşacağım, girişi de yapacağım. Buralar bir izleyelim.
Don't ever touch me again, freak!
Birinci epizoddan az önceki sahnemiz. Buradaki ise tabii ki de ikinci epizoddan. Hatta üçe mi kaydık?
Let's talk about your superpower.
Ha, iki. ikinin sonu.
What are you doing here, Max?
Hayatını kurtarmıştık.
Stop! Don't come near me! Not now. It won't work.
I know this isn't pleasant for any of us. Miss Caulfield, please, tell us everything.
Hey, it's Thelma and Louise.
üç olması lazım bu da artık.
That's Rachel's bracelet. Why the fuck are you wearing her bracelet?
Calm yourself, all right? It was a gift.
Max, we have to find Rachel soon. Like you said, it's time to start the search for Chloe.
Evet, Rachel kaybolmuş kız arkadaşlar. Ee, hiç izlemediyseniz Life is Strange serisini, bu da üçüncü epizodumuzdan.
Right away. Let's find what we want and beat it. Max, you better come check out these files.
Ee, bu tarz oyunlar sevmeyenler illaki vardır aranızda ama e, severler için kesinlikle oynanması bir oyun.
Over and over. That's it.
Gerçekten tavsiye ediyorum.
What?
İlk defa bu oyunu görüyorsanız ya da tam olarak e, yarım yamalak gördüm ama merak ediyorum falan diyorsanız ilk epizodundan başlayarak izleyebilirsiniz.
I found pictures of Rachel and I can't believe she was banging Frank.
Zaten çok uzun değil.
Rachel straight up lied to my face.
Her epizodu ortalama dört beş bölümden e, oluşmakta.
Why didn't she say anything? So who do you really hold to blame? My fucking dad, of course.
Bu da dördüncü epizod artık, yani on beş on altı bölüm vardı bundan önce.
Hello? No, you don't.
Onları izleyip buraya gelirseniz çok daha iyi olacak.
Do you know what it's like to wait for your father to come home when you're a kid?
Çünkü bundan önce bir sürü olay var ve olaylar birbiriyle bağlantılı olduğu için bu çok önemli arkadaşlar.
Ever since he died, my life has been dipped in shit. Chloe, I am awesome. We are awesome.
<sighs> Babasını kurtardık. Sonra Chloe araba kazasıyla sakat kalmış.
Hello? Are you even listening, Maxine? This is totally fucked up.
Ona üzüldük tabii ki de.
What else have I changed?
Hava durumları falan değişmiş.
Max Caulfield.
Evet.
Hold on. Chloe, you have a visitor.
Burada çok kötü olmuştum. Evet. Başlayalım. <laughs> Oh, heyecan yaptım bir an. Evet. Bu oyun e, sizin yapacağınız seçenekler üzerine değişmektedir. O yüzden seçeneklerinizi dikkatlice yapın diyorlar arkadaşlar. <clears throat> Artık bir giriş yapayım. <laughs> Herkese merhaba arkadaşlar. Yabancı Oyuncu kanalından Azat ben ve arkadaşlar Life is Strange dördüncü epizod ve bölüm bir. Karşınızdayız. Sahildeyiz. Ben yürüyorum. Ben varım orada. Ha, yürüyen benim. <laughs> Evet, harika oyun sonunda geldi. İnanın heyecanlanıyorum. Baya güzel. Gelmesi güzel oldu. Birazcık geciktim biliyorum çekmek için. Ee, geç fark etmedim. Oyunu zamanında fark ettim ben. Gelir gelmez öğrendim zaten geldiğini. Ama bilgisayar Windows on falan biliyorsunuz. Windows ona geçtim falan. Bayağı bir sıkıntılarla uğraştım. Geri Windows sekiz bir aldım şu anda. Artık sıkıntılarım yok çok şükür ki. Ee, tam gaz videolar çekmeye başlayacağım. Bu oyunda hemen çekip bitirmeye çalışacağım. Dontnod Entertainment sunar.
Yine harika harika müzikler bekliyorum. Umarım e, bu epizotta yeni bir sürü müzik eklemişlerdir diye düşünüyorum, umuyorum. Çünkü süper olur. Ama şu telif olayını birazcık hallederlerse harika olur. Umarım eskisi gibi telifler falan yoktur. E, varsa da sağlık olsun, ne yapalım. Evet, Karanlık Oda epizod dördün ismi. Bu e, epizotta neler olacak hiçbir fikrim yok. Rachel bulmaya çalışacağız ama e, geçmişi değiştirdiğimiz için gelecek de çok değişti ve Chloe ile Rachel artık birbirini tanımıyorlar bile. Yoksa en iyi arkadaşlardı e, bizim gibi. Yani çok karmaşık bir epizot olacak. Bakalım kafamızı iyice karıştıracaklar. Ee, biz Rachel tek başımıza mı arayacağız? Yoksa bu konuda Chloe bize yardımcı olacak mı? Ee, bakalım yani. Bir de Chloe'nin durumu çok sıkıntılı gördüğünüz gibi.
It's weird hanging out with you again.
Çok garip seninle takılmak bu durumda böyle diyor.
I know. I'm glad we are, though.
Ben de burada olduğum için seviniyorum.
It was nice that you sent me actual letters.
Biliyorum biraz öyle falan dedi.
It's more than any of my other friends have done.
Evet. Mektup yazmışız biz.
And you even wrote on that cool parchment paper. It's so Max.
So pretentious. But I love writing on it like an English poet.
Evet, ben yazmayı seviyorum diyor.
You deserve the best stationery.
Poet gibi.
Probably easier to write than to visit me.
<laughs> Yazmak daha kolay ben de e, gelip beni görmekten falan dedi.
I don't mean that in a pushy way. Not totally.
Utandırmaya çalıştı Chloe. Sonra fark etti ki böyle bir şey doğru olmayacak.
You probably wanted to avoid awkward conversations like this.
Uh,
Çok garip gerçekten. Böyle bir şey olduğu zaman insan biraz çekinerek konuşuyor falan. Bir gariplik oluyor ortada.
But the worst thing you can do is treat me like a baby.
Bunlar da şu anda bunu hissettiriyorlar.
I still want to laugh and talk shit with my best friend. Can we stop?
Durabilir miyiz dedi.
This is seriously the best view of the sunset.
Bu gerçekten ee,
What do photographers call that?
the golden hour.
güneşin en güzel bakışı dedi.
See? Without you here, I'd have no clue.
Altın saati diye geçiyormuş bu fotoğrafçılar dilinde bu olay.
Bet you could take some amazing shots. Those beached whales are so sad.
Evet. Balinalar çok üzücü diyor.
Kind of know how they feel. At least, I know how you feel if you
Ben sanki onlar nasıl hissettiğini hissediyorum gibi dedi. Şu hava durumu, şu değişim falan neye bağlı olarak oldu acaba?
You're a real survivor, Chloe.
Balinalar falan kıyıya vurmuş, kuşlar ölüyordu üçüncü epizodda.
I know you had to deal with so much.
I don't want anybody else feeling sorry for me.
Benim için üzgün olmalarını istemiyorum dedi kimsenin.
I can do that. Along with my parents. My dad still feels guilty about buying me that car.
Babam bana o arabayı aldığı için hala suçlu hissediyor dedi. Ee, blame William. Seni suçluyor musun?
You don't really blame William, do you?
Babanı suçluyor musun?
For getting me the hybrid I wanted for my sweet sixteen?
<laughs> İstediğim arabayı verdiği için diyor.
No, I blame the asshole who cut me off and sent me into a ditch.
Hayır dedi.
Do you Remember everything?
Hatırlıyor musun?
I saw everything in bullet time.
Her şey ışık hızında, yani mermi hızındaydı dedi.
I felt my back snap, and, and that was the last thing I ever felt in my body. When I woke up in the hospital, I literally couldn't move a muscle.
<sighs> Hastanede uyandığımda hiçbir kaslarım çalıştıramaz halde kendimi buldum.
Jesus. I, I, I don't know what to say.
Don't say anything.
Ne diyeceğimi bilemiyorum. Hiçbir şey söyleme.
I'm just happy I did get to see you again.
Ben sadece seni tekrar görebildiğim için mutluyum.
I could have ended up vanishing out of the blue like that girl from Blackwell.
You mean Rachel? Evet, en azından e, Rachel gibi kaybolmadım falan dedi.
You mean Rachel Amber?
Rachel tanımıyor.
When was the last time you talked to her?
Ne zaman konuştunuz en son onunla dedik.
Uh, never. I just read about her in the news.
Hiçti.
I didn't even know her name.
Sadece haberlerde okudum, gazetelerde okudum dedi.
You did?
Ben tanımıyorum dedi.
This is such a different world than when we were kids, isn't it?
Evet.
After that snow and eclipse, it's more like the end of the world.
Don't say that. You think öyle mi düşünüyorsun?
Do you think so? I uh, haven't kept up with the details.
I have more time on my hands than you. Plus, I'm a science nerd. But none of this makes sense.
I know things seem out of control, but as long as we're together, I don't feel afraid.
Biliyorum bazen durumlar çok kontrolden çıkıyor. Ama biz beraber olduğumuz sonra sürece hiçbir şeyden korkmayız diyor.
Hanging out with you makes me feel like a total kid again. You don't even know.
Evet, seninle takıldığımda şu anda kendim kedi, şey <laughs> kedim küçüklüğümüzü hatırladım dedi.
Listen, Chloe, I'm sorry I haven't been out to see you more. That was wrong. You're my best friend.
Sen benim en iyi arkadaşımsın dedi.
Max, thanks for coming out to see me.
Ben gel görmek için geldiğin için teşekkür ediyorum.
You're, you're doing awesome.
I don't think so.
İyi gidiyorsun dedi.
Um, my, my nose is getting cold.
Evet, burnu üşümeye başlamış.
Maybe we should get back to my place?
Eve gidelim.
It is hella cold out here.
Doğru söylüyorsun.
Hella?
Hadi gidelim.
I hate that word, no offense.
Niye hella kelimesinden nefret ediyor acaba?
Can I take it?
Ah, çok kötü be. Böyle üzücü şeyler olmamalı. Zaten oyun aşırı üzücü olaylarla bağlantılı, duygusallıkla bağlantılı, farklı gizemlerle bağlantılı. Bir de bunun üstüne Chloe yani Max'ten sonra gelen ana karakter gibi bir şey. Yani çok önemli bir rolü vardı oyunda. Niye böyle oldu? Yani yapımcılar nereye götürmeye çalışıyor hikayeyi çok merak ediyorum. Biz şimdi Chloe'nin e, geçmişine dönüp o araba kazasını geri döndürüp onu e, yapmamasını sağlayabileceğimiz bir şey var mı? Öyle bir şey yapıp Chloe'nin hayatını kurtarırsak sonrası ne olacak? Ne tarafa doğru nasıl değişecek hayatı? Chloe'nin hayatı mı değişecek? Başkalarının hayatı mı değişecek? Belki babasına belki annesine bir şeyler olacak.
Oh, it's a pretty high-tech lair.
Bayağı sıkıntı olacak.
More like a high-tech cell. But I am lucky my parents bust their ass to take care of me.
Evet, o da bayağı bir high tech diyor.
I know it's hard for them.
Yani teknolojik bir oda burası diyor. Her şey var diyor.
They're grateful you're here with them.
Ee, ailemin bana böyle destek çıkması falan güzel diyor Chloe'da.
Right. Especially when I can't even take a walk alone.
Sometimes I act like a total teenage brat just to give them an excuse to yell at me. Pathetic, I know.
Chloe, you're a great daughter. You're kind and sensitive.
Evet, kendini birazcık suçluyor. Yani annem babamı çok zorluyorum.
When you don't even have to be.
Bazen salak ergen gibi davranıyorum diyor.
Trust me, I still get my rage on.
Onları üzüyorum bu kadar şey yapmalarına rağmen de.
Especially when a nurse has to watch while I take a dump so she can wipe my bum. Or when doctors flip me around like I was a science doll.
I can't even imagine.
Oh, özellikle hemşire ben de büyük tuvaletimi yaparken bakarak sonradan temizlemesi falan, işte o
But you're still amazing. You always have been since we were kids.
Thanks again for coming, Max.
incelikler, zorlukları, iğrençlikleri birazcık anlatıyor.
I, uh, <clears throat> need to get my drink on.
Evet.
Uh, can you, can you bring me some water?
İçkimi içmem lazım dedi. Su istiyor. Boğazı kurumuş. Ee, sudan önce şöyle bir bakalım mı abi sağa sola?
I should offer to put makeup on for Chloe.
Yani makyaj malzemeler.
Not that I can, but it would be fun.
Computer.
Chloe is still a punk at heart. But she can't.
Hmm. Hala punklık var diyor.
That's so cool that Chloe is not
<laughs> Burada mı basıyorum ya? <laughs> Ah, tamam. Bu.
Whoa, Chloe can totally control her computer.
Bu ne? Ha, bilgisayar değişikmiş.
It's so great people get this high-tech help. There's the old Chloe.
<laughs> Eski Chloe. Punkçı Chloe. Su. Suyunu vermeden önce. Look.
Man, Joyce and William built a whole new bathroom for Chloe. They're so gr- Chloe's message board since the accident sure looks lonely.
Evet, annesi ve babası yeni bir banyo yapmış Chloe için falan dedi.
I didn't... I still can't believe I put Chloe in that chair.
Ah, ama senin suçun değildi. Ben hala kendime inanıyorum, inanamıyorum Chloe bu e, sandalyeye mahkum bıraktığıma diyor. Ama bizim suçumuz değildi.
Snowbirds are taking over.
Babasını kurtarmaya çalışırken Chloe böyle oldu. O yüzden nasıl yapacağız?
Oh, the snow doe.
The snow though.
I guess not everything changed.
I guess not everything changed. Teddy bear.
Hello, Chloe. She likes fluffy animals now.
Fluffy.
That's a serious heat lamp.
Heat lamp. Aşırı ısıtan heat lamp. E bu açılıp kapanıyor mu?
Does Chloe look at the garden and think about her childhood? She can't even feel the grass now.
Dışarıya bakarak kendi küçüklüğünü mü hatırlıyor? Ve şu anda e, otları, <laughs> yerdeki otları hissedemiyor dedi.
At least Chloe doesn't weigh that much.
<laughs> Otlar neydi? <laughs> Çimen. Ha, şimdi çimenleri hissedemiyor oluşu biraz üzücü falan dedi.
She has to use that ventilator just to breathe.
Evet, nefes alması için kullanıyormuş o boruyu. Gerçekten kötü bir durumda. <clears throat> Suyunu verelim artık.
Drink up, Buttercup.
Oh, man.
<sighs>
No wonder my throat is dry. I don't think I've talked this much the whole year.
Have you ever thought about doing a podcast or something?
Uzun zamandır bu kadar çok konuştuğumu hatırlamıyorum dedim.
I wish I could punch your face right now. A podcast?
Podcast nasıl yapacak podcast?
Dude, I am a pod in a cast. Boring.
Ouch.
Podcast e, canlı yayın demek arkadaşlar.
It was just a thought.
Yani radyo podcastler falan vardır.
I know you're just trying to help.
<sighs> Yeah, that's become a bad habit of mine.
Yanlış hatırlamıyorsam.
You sound like an adult now.
Seems like we were kids in another life.
You're right. Sen haklısın diyelim.
You're right. I wish I could take us all the way back there again.
Keşke eski zamanlarımıza geri
Wish I could build us a DeLorean.
Oh, well, um, with your scientific mind, you might do that.
götürebilsem bizi dedi.
But time travel can screw things up, too.
Plus, he'd have to be my live-in assistant to help me build a machine. As you can see, I can't keep all my other friends away.
Evet, bizim yeteneğimizden haberi yok. Which friend?
Which friends did you hang out with the most?
Megan Weaver, but you don't know her.
En çok hangi arkadaşlarına takıldık? Megan Weaver diyor.
She was cool.
Çok cool'du.
But after my accident, she was too cool for school.
<clears throat> Ama kazadan sonra okul için çok cool kaldı.
Oh, wasn't I a witch? No excuses, I'm a loser.
Yani benimle takılmadı diyor. <clears throat>
I am trying to make things right.
How? Dude, you're not Supermax. And I'm not trying to guilt trip you. That's what my parents are for.
They love you. Onlar seni seviyorlar.
They love you so much.
Ailen.
I know. My mom and dad are so cute. They always pop in here to make sure everything's okay with me.
What the fuck?
I think Joyce and William are incredible.
Max, the accident has been so hard on me.
Acil bir telefon geldi. <laughs> Sağlık sigortası ile ilgili.
Our insurance sucks, and the medical bills are fucking insane.
Evet, fatura yani e, ilaç faturaları çok sıkıntı diyor. Anlıyoruz. Onlar ödeyebiliyor mu diyelim.
Can they pay all the bills?
No way. They keep the numbers away from me, but it doesn't take much research to find out I'm costing my parents almost a million dollars a year.
Ödeyemiyorlarmış. Benden gizlemeyi saklıyorlar. Ama birazcık araştırmayla benim yıllık bir milyon dolara yaklaşan bir masrafım olduğunu biliyorum dedi.
Chloe, they're priceless. Uh, <laughs> no pun intended.
Çok fazla, bir milyon dolar yılda ne demek?
You are such a geek.
Nasıl kazanıyorlar o kadar parayı?
That's why I love you. Of course, I know a geek when I be one. See, I'm practically a human entertainment system. It would be sweet to chill out together and watch a movie like when you'd spend the night at my house.
What do you want to watch?
Evet, beraber film izleyip eski günlerdeki gibi falan yaparsak güzel olur dedi.
Uh, I think I'm in like a, a mellow Blade Runner mood. I always cry at the end. Plus, you know, I always wanted to have cool colored bangs like this.
Bir tane film tavsiye etti.
I know. You would look incredible with blue hair.
Onu açalım dedi. Bir sonunu çok severim çünkü sonda hep ağlarım falan dedi.
Now let's get this show on the road. And you better not fall asleep on me like you always do when we watch movies.
<laughs> Yalnız film izlerken sakın benim omzuma uyuyakalmak yok dedi.
My word, Max. Swear I won't fall asleep.
Hep yaptığın gibi.
Not when you're here. Not yet.
Ama artık istesen de yapamam dedi. Maalesef. Evet. D V D falan. O öksürüyor.
Ah, here's the D V D.
D V D otomatik aldı. Güzel. Snow D falan. Burada ne var?
Oh my god, I made that mix for her when we were twelve.
<laughs> on iki yaşımızdayken yapmıştık diyor. C D kopyası. Haydi takalım. Filmi bu gitsin başlasın. <clears throat> Chloe çok düzgün ama şimdiki hale ya. Eski hal daha güzeldi. Bayağı bir sakin bir şey, ne bileyim. Garip Chloe. Alışamadım hala. Bitti film. <laughs> Ne oldu yalnız? Film bitti de ne oldu? Ne oldu? <clears throat> Make a wish. Bir dilek dile. Happy birthday, I love you whoever you will be. What I thought was a dream. Aa, neydi o şarkı ya? Çok Flipside'ın bir tane şarkısı vardı Happy Birthday diye. Onu bir aratın. Flipside Happy Birthday. Çok güzel bir şarkı. Ee, Ne-Yo'nun So Thick şarkısı zamanında çıkmıştı. Ee, sene kaçtı?
I cannot believe you fell asleep so fast.
Sene iki bin üç sanırsam. Müthiş bir şarkıydı.
How dare you?
iki bin üç iki bin dörtler olması lazım.
I know you were beat down after the day with me, and Blade Runner is a pretty gloomy movie to watch at night.
Oradaki rap kısmını ezberlemiştim. Bayağı hoşuma gitmişti. <clears throat>
Do you, do you think Deckard is a replicant?
Bu sefer de biz uyuyakalmışız.
Sorry, I can see you're not wide awake like me.
No, I'm sorry I crashed so hard.
Ay, yorgundum falan gittim diyor.
Were you okay?
I do have a mother and father when you're not falling asleep on me.
<laughs>
You are a bitch in the morning.
It's the company I keep. Yesterday was such a blast.
Dün çok harikaydı.
It was great seeing you.
I know things were different when we were just dorky kids, but being with you made me feel like when we were little pirates jumping and running through the forests again.
Seni görmek güzel. Biz küçükken her şey çok farklıydı. Ama seninle beraber olmak kendimizi bir pirate, bir korsan gibi hissettiriyor dedi.
It meant a lot to me just to chill out with you and, and bullshit.
Yani seninle saçma sapan şeyler yapmak, kafa dağıtmak güzel dedi.
Fuck, um, I'm getting my regular head pains. Uh, can you pretty please go upstairs and get my, my morphine injector in the bathroom?
Evet. Benim günlük sürekli devam eden baş ağrılarım başladı dedi. Bir ilaç istiyor bizden.
Morphine injector? It's, uh, it's total Star Trek shit. You can't even see the needle. Seriously, I, I need it. Um, my parents keep the swag upstairs because they think I can't get to it.
Tamam.
But you can, Max.
Evet, ilaçları yukarıdan alıp getireceğiz.
You're the pirate, right?
Baş ağrısı başlamış çünkü.
I'm on it, Chloe.
Gidip ilaçlarını alalım. Hadi bakalım. Door.
Bu paper ne paper?
Damn. This is just for Chloe's basic supplies.
Evet, ödemeler. sekiz bin beş yüz seksen yedi dolar. Dolar, dolar. Hey Paris.
Bonjour. That's great they finally went to Paris.
Bonjour. That's great. They finally went to Paris. Yes. Niye save etti oyunu acaba? Oh. Bu arada fotoğraf mevzular falan da vardı. Evet. <clears throat> Victoria lanet kız. Biz bununla da kankiymişiz. Nasıl oluyorsa. Ne diyor? Sadece senin iyi olduğunu öğrenmek istedim. Çünkü hemen koşarak kaçtın gittin falan. Nathan da senin için merak etti diyor. Seviyorum seni falan demiş. Eğer üzgünsen sadece bana söyle dedi. Allah Allah. Konuşmak istersen kapım açık, gel konuşalım falan dedi. Enteresan. Peace out, peace out. Hatta annemiz galiba. Evet, Chloe da gülücük göndermiş. Alice, bununla ne alakamız var bizim? Neyse. Etrafa şöyle bir bakalım. Televizyon. Look at me now.
They gave Chloe their giant expensive H D T V, and they use her shitty tube television.
Ne? Ha. Tamam. Ben de bu çok pahalı diyecektim. Chloe'ye e, büyük bir plazma almışlar ve kendileri dandik bir televizyon kullanıyorlar. Yani fedakarlıktan bahsediyorlar.
God damn the bill.
These whales are just to breathe. Rachel Amber is even missing in this reality.
Evet.
I guess I can't change everything.
Rachel Amber ve balinalar hakkında
They might get their own home taken away because of medical bills.
haberler.
That's t- Hey, William.
Cidden çok pahalı abi. <clears throat> Seni rahatsız ediyor muyum?
Am I bothering you?
Why, yes, Max, I love going through bills. Get in. How can you bother me? I haven't seen you in forever.
Sen beni nasıl rahatsız edersin? Hadi.
I know.
Ben seni çok uzun zamandır görmedim dedi.
You look exactly the same.
Aynı görünüyorsun. Bu çok güzel diyor.
It's so cool.
<laughs> Cidden hiç değişmemiş adam ya.
Good. I'd be scared if I didn't look like me.
Aradan seneler geçmiş.
<laughs> Of course, you seem more adult now. So what's on your mind?
Ee, Chloe.
I don't know how to say this, but I'm truly sorry about what happened to Chloe.
Nasıl söylerim bilmiyorum ama gerçekten çok üzgünüm Chloe olanlarından dolayı.
Me too.
Ben de çok üzgünüm.
All it takes is a few minutes to change a girl's whole life. But she's alive.
Birkaç dakikada kızın hayatı değiştiverdi.
She's been a trooper.
Ama şu an o hayatta bu da en önemli olan şey. İşi mad ediyor. Sana kızgın mı?
Is she mad at me for not staying in touch?
Ha, bana kızgın mı? Onunla konuşmadığım için falan.
She should be. I have no excuse.
Ama kızıyorsa da haklı.
She was disappointed, but she knows you care.
Çünkü hiç affedilecek yönüm yok dedi.
And I know how hard it is to process all this.
Biraz üzüldü ama senin e, onu düşündüğünü biliyor dedi.
It's taken us years.
William, I just want you to know that whatever happens, I'll always be here for Chloe.
William ne olursa olsun sadece bunu bilmeni istiyorum. Ben hep Chloe'nin yanında olacağım.
Always.
Hep dedi.
I know you will, Max.
Biliyorum olacaksın Max dedi. Paris trip. Paris'e mi gittiniz?
So you finally made it to Paris.
Gitmek istiyorlarmış demek o zaman.
Oui, as they say. <laughs> Not me, because I can't speak French. But it was a great experience, especially for Chloe.
Chloe mi gitmiş?
I can see her loving it there. You guys rock for going on a family adventure like that.
Evet, aile tatillerine gitme konusunda iyisiniz.
She talked about going to school there, but that's not practical anymore.
Hmm, oraya okula gitmek istemiş Chloe ama artık bu imkansız dedi.
It's not fair, Max.
Care room.
I was impressed by Chloe's room and all the high-tech equipment.
Evet. Odasındaki odasından çok etkilendim.
You should be. You could buy a few mansions for what it all costs.
Teknolojik aletler falan dedi.
The insurance helps, but, uh, I don't know, Max.
Oradaki aletlerle birkaç ev alınabilir. O kadar pahalı falan.
I know it must be hard on you guys financially.
Sizin için çok zor olduğunu, finansal finansal açıdan çok zor olduğunu düşünüyorum.
These bills are more like crushing. We have to mortgage our home, and that's pretty scary. But, but we'll get through it.
Bu gidişle gidersek e, evi göstermemiz, yani banka kısmını artık ödemeler alamazlarsa evi e, ipotek mi?
Price is always right. Get it? No?
Evi ipotek etmemiz lazım falan dedi. Bu birazcık korkutucuymuş. Joyce.
Being around you and Joyce again is so nostalgic.
Nostalgic. Nostalgic.
Very old school, as they say.
Old school. <laughs> Old school.
<laughs> I think it's great for Chloe to see.
Nasıl dedin sen onu ya?
Makes Joyce happy, too.
Old school.
So it's not all bad news in Arcadia Bay. Or is it?
Çok kötü aslında Arcadia Bay. Evet, hava durumları. Rachel Amber kayboldu.
I was reading about that missing girl, Rachel Amber.
Oh, yes, she went to Blackwell, right?
Evet, kayboldu.
Oh, poor thing.
Blackwell okula gidiyordu.
That's a real nightmare for a family. I get scared thinking about Chloe and that we might lose her someday.
Ailesi için çok kötü bir olay. Yani Chloe kaybolsaydı falan çok üzülürdüm dedi. Yani bir an empati kurmaya çalışmış. Onu anlatıyor. Hava durumları.
What do you think is going on with all of this crazy weather and animals dying?
Yani bu biraz sıkıntılı.
Nobody knows, right? It is Nostradamus type shit, pardon my French. But all I actually care about now is Chloe and Joyce.
Nostradamus type. Yani olabilir ama benim umurumda olan şu anda Chloe ve Joyce dedi.
My family.
Ailem dedi. Gerisi çok da ilgilendirmez. Prescott ailesi, Prescott Family.
The Prescott family might be bad news.
<laughs> Prescott
What do you think about them?
Evil.
ailesi dedim ya.
Next question.
Sounds like you know them well.
<laughs> Prescott ailesi biliyorsunuz zengin bir aileydi.
More than I want to. But Joyce has to work for those greedy bastards at Penn State.
Yani Prescott'ın e, babası, gerçi
I don't even like to think about it.
I have to go see if Chloe needs anything.
babasının ismi Prescott da olabilir. Arcadia Bay şehrinin e, bütün işletmelerin, bütün her şeyin kontrol altında
It was so great talking with you again.
You act like it's the last time.
tutan ve her yerden para kazanan adam.
And please, keep me from these bills whenever you want.
Evet, güzel konuştuk. Evet, konuştuk ama burada arkadaşlar bu bölümü sonlandırmak istiyorum. Çok uzasın istemiyorum çünkü bölüm birazcık uzadı gibi geliyor bana. Şu anda saate bakamıyorum artık. Kamerada, e, web kamerayla çekiyorum. E, eskisi gibi <laughs> kenarda iPad'de çekip de süresine bakıp böyle bir an kesebileceğim bir durum yok. O yüzden tahmin etmem lazım ya da cep telefonunda saati arada sırada bakarak kontrol etmem lazım.
Oyuna gelirsek, ee, çok heyecanlanarak açtığım bir oyun oldu. Ama tabii ki de episode üçten unuttum Chloe'nin başına gelenleri. Ee, açar açmaz Chloe görünce çok üzüldüm yine tekrardan. Ondan sonra aynı sıkıntılarla e, devam etmesi, ne bileyim ben hemen Chloe'yi iyileştirmek için koşturacağız falan derken Chloe'nin bu durumunu konuşmaya başladık bir an. Ee, birazcık sıkıcı bir bölüm oldu. Ama eminim ki Chloe için bir şeyler yapılabilecektir. Bu bölümde ne yapacağımız, yani bu epizodda neler yapacağımızı çok merak ediyorum. Hangi aşamalardan geçeceğiz? Chloe'ye mi yardım edeceğiz? İyileştireceğiz mi? Yoksa tam tersine Chloe bu haliyle bırakıp Rachel'ın peşine mi takılacağız? Çok garip. Yani çok büyük bir ikilemde kaldık şu anda ama ilerleyen bölümlerde bakalım bizim sonu nereye götürecek, neler olacak. Çok merak ediyorum açıkçası. Siz de merak ediyorsanız tabii ki de videoları beğenip paylaşıp e, takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar. Ve bir sonraki arka videolarda görüşene dek ya da Life is Strange'in episode dördünün harika devam videosuna görüşene dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın ve her zaman gibi benimle kalın.